Hepinize merhabalar. Gelişmiş Roblox Studio'nun 20. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde teleport servisi anlatacağım. Nedir, ne yapılır? Teleport servis adından da anlaşıldığı üzere ışınlanma ama bu oyunlar arası bir ışınlanma. Şöyle mesela bir hikaye oyununda atıyorum 4 kişi biniyorsunuz otobüse, 4 kişi sizi hikaye oyununa sokuyor falan. Onların hepsini anlatacağım bu bölümde. Şimdi öncelikle bir ışınlanacağımız yer yapmamız lazım. Asset Manager'dan Places'a geliyorum. Buradan yeni bir place ekliyorum. Ne diyelim buna? Test 2 diyelim. Ha, bunu yapmak için bu arada oyunu publishlemiş olmanız lazım. Publish to Roblox yapmanız lazım. Şimdi geçelim. Koyalım scriptimize. Hemen alalım şeyimizi. Local teleport service eşittir game get service teleport service dedik. Şimdi ışınlanacağımız oyuncuları da alalım istiyorsanız. Veya sadece beni ışınlayalım. O yüzden player 1 diyeceğim sadece. Local diyeceğim. Player oyuncu diyelim. Türkçe yapalım. Eşittir game players get children 1, yani ilk oyuncumuz ışınlasın. Şimdi yapacağım şey teleport service teleport async. Şimdi bunu yaptım. Benden 3 tane şey isteyecek. Bir tanesi küme halinde oyuncular. Bir place ID, yani ışınlayacağım yer. Bir de teleport options. Teleport options'sız yapalım bir kere. Şöyle Asset Manager'dan gelelim. Test 2'mizin ID'sini alalım. Onu da istiyorsanız kaydedelim. Local ID eşittir böyle. ID dedik. Sonra oyuncu dedik. Şimdi bunun bizi ışınlaması lazım. Fakat Roblox Studio'da ışınlamaz. O yüzden hemen oyuna girip geliyorum. Evet, girelim bakalım. Hata verdi. Hata verdi. Oyuncularımız invalidmiş. Şunu şöyle yapalım o zaman. Get players yapalım. Tamam ya. Şuna bir task wait ekleyelim. Direkt ışınlamasın yani. 7, 6 saniye olsun. Bundan çıkalım şöyle kaydetsin diye. Publish to Roblox. Tamam, şimdi tekrar giriyorum. Girdik. Bakalım. Hata verecek mi? Attempt to teleport. Ha, şey olmadığı için, public olmadığı için hata verdi ama yani bu kodu kullanırsanız ışınlar. Şey olduğu için, public olmadığı için oyunumuz ondan hata veriyor sanırım.
Hatanın sebebi düşündüğüm şey değilmiş. Ne yapacaksınız? Test 2 biz hani publishlemedik. Giriyorsunuz, ilk kere tıklıyorsunuz test 2'ye. Sonra bakın test 2'nin place'i açılıyor oradan. Publish yapıyorsunuz. Artık çalışıyor. Bakın deneyelim tekrar. Evet, bakalım girsin. Verecek mi hata? Bakın gördüğünüz gibi ışınlı test 2 başarıyla çalıştı. Şimdi iyi güzel. Basit şeyini öğrendik. Pardon, yanlış şey. Basit kısmı öğrendik. Şimdi bir de şu teleport options'a bir girelim. Local diyorum. TP options eşittir instance new teleport options dedim. TP options nokta neler vardı mesela? Mesela reserved server var. Reserved server ne? Mesela hani şey yapmak istiyorsunuz ya, sadece story oyunlarında mesela iki kişi sıraya girdi. Sadece o iki kişi girsin istiyorsunuz o server'a. Onlara özel olsun. Yani rezerve ediyorsunuz. Nasıl rezerve edeceğiz? Local diyeceğiz. Reserve ID dedik. Eşittir. Teleport service reserve server dedik. Ardından da şeyimizin ID'sini giriyoruz. Bakın böyle yaptığımız zaman bize şey verecek. Kod verecek. Bizim için rezerve edilmiş server'ın ID'sini verecek. Server'ların da ID'leri var. Hatta bu şeyle ID girerek o istediğiniz server'a da ışınlayabilirsiniz. İşte ve server listesi falan yapıyorlar yani. TP options dedik. Nerede? Reserve server access code bu muydu? Bu olması gerekiyor. İşte reserve ID dedik. Artık böyle yaptığımızda şey yapacaktır. Reserve ID dedik. Bakın böyle yaptığımızda şimdi test edemiyorum çünkü Roblox Studio çalışmayacak zaten. Ama böyle yaptığınızda size güzel bir server rezerve edecektir. Bu videoluk bu kadar olsun. Anlamışsınızdır anlatmak istediklerim yani kolay bir şekilde anlatmaya çalıştım. İleride bununla ilgili örnekler yaparız zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.